Biz bu üç Haziran'daki enflasyon verisini biraz önemsiyoruz. Çünkü politika faiziyle yıllık enflasyon arasındaki makas açıldıkça e, orada bir stres birikmesi de oluyor. Her şey şu anda faiz indirimleriyle alakalı. Yani burada bunun başka bir aslında çıkarı yok gibi bir şey. Eğer dokuz bin iki yüz otuzun üzerine yerleşirsek bu bize dokuz bin altı yüz seviyesindeki tepki hareketini getirecektir. Yine aynı şekilde sekiz tane hisse Haziran ayında e, önereceğiz. Herkese günaydın. Haziran ayındayız ve Haziran ayı videosunu çekeceğiz. Bu kırk dokuzuncu program, kırk dokuz aydır bu videoyu çekiyoruz. iki bin yirmi bir yılının Haziran ayından beri hisse videosu ile birlikte karşınızdayız. Bunu şöyle bir söylemek istedim açıkçası. Şimdi Mayıs ayında çok e, olumlu bir ay geçirmedik. Yani hisse ay genelinde yüzde sıfır nokta altmış beş geri çekilse de ki geçen hafta yüzde üç nokta altılık bir e, düşüş gerçekleştirdi. Yani çok olumsuz bir ay geçirdik. Beklentiler çok e, olumsuz, negatif bir e, performans sergiledi. Endeksteki geri çekilme sınırlı olsa da aslında biz hisseleri böyle hissetmiyoruz. Yani fonlara baktığımız zaman, portföylere baktığımız zaman hepsi çok daha kötü bir performans geçirdi. Nisan ayında da bu böyleydi. Yani on dokuz Mart'taki İmamoğlu e, operasyonundan sonra e, açıkçası bir performans düşüklüğü var. Çünkü orada tam bir e, artık bir güçlenme söz konusuydu ve bankacılık endeksinde endekste bir e, hızlanma almıştık, bir ivme kazanılmıştı ama bundan sonrasında geri çekilmeyi daha net gördük ve tabii ki faiz indirimlerinin ötelenmesiyle birlikte de endeksteki toparlanma e, biraz daha ötelenmiş oldu. Yani biz bu üç Haziran'daki enflasyon verisini biraz önemsiyoruz. Çünkü politika faiziyle yıllık enflasyon arasındaki makas açıldıkça e, orada bir stres birikmesi de oluyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nda faiz indirmesine yönelik beklentiler de oluşabilir. Bu enflasyon rakamı eğer beklentinin altında daha olumlu gelirse ve biraz daha hani e, beklentiler bu tarafta faiz indirimi on dokuz Haziran'daki enflasyon e, toplantısında faiz indirime doğru yönelirse o zaman bir tepki hareketi oluşabilir. Çünkü yirmi iki aylık ortalamasının altında bir kapanış gerçekleştirdi Borsa İstanbul. Çok uzun zamandır aylık ortalamaların altına düşmemişti. Bu önemli bir gösterge. üç bin iki yüz otuz seviyesinin altında kalmaya devam ederse borsa, eğer orada kalırsa büyük bir ihtimalle dokuz binlerin altında zorlayacak bir tablo oluşacaktır. Çünkü bankacılık endeksindeki toparlanma yok. Yani şöyle bir çerçeve çizilmesi lazım. Bankacılık endeksinin on iki bin seviyesinin üzerinde kalması lazım. Faiz indirimlerine yönelik daha güçlü bir ortam oluşması lazım ve burada tepki hareketinin dokuz bin iki yüz otuz seviyesinin üzerinde dokuz bin altı yüzlere doğru oluşması lazım. Ancak böyle toparlarız.
Yoksa Borsa İstanbul'da bu ay dokuz bin seviyesinin altını test etme potansiyelimiz var. Yüksek, yani dokuz bin iki yüz otuz seviyesinin altında kaldıkça böyle görünüyor. Ve bu da tabii ki Haziran ayında daha olumsuz bir tabloyu beraberinde getirebilir. Ama eğer dokuz bin iki yüz otuzun üzerine yerleşirsek bu bize dokuz bin altı yüz seviyesindeki tepki hareketini getirecektir. Her şey şu anda faiz indirimleriyle alakalı. Yani burada bunun başka bir aslında çıkarı yok gibi bir şey. Kapı hep sürekli o tarafa çıkıyor. Peki biz geçen hafta ne yaptık? Geçen hafta bizim için de olumsuz bir e, görüntü ortaya çıktı. sekiz tane hisse önermiştik. Doğan Holding, Enka, G L Y O, P S G O, Türk Hava Yolları, B T Batıçim, Gürsel Turizm ve ODAŞ. E, açıkçası ay genelinde bunlar en yüksek olarak performansına baktığımız zaman mesela Enka yüzde on sekizlik bir yükseliş gerçekleştirdi. G L Y O yüzde on dörtlük bir yükseliş gerçekleştirdi. Ama aydan aya kapanışına baktığımız zaman, yani otuz Nisan kapanışının bir aylık performansına baktığımız zaman sırasıyla Enka yüzde altılık satıcılı bir seyir oluşturdu. yüzde üç nokta yedide e, G L Y O bir satıcılı bir seyir oluşturdu. Yani aslında ay içerisinde oluşan yükselişi sürdüremediler. Endeks de öyle. Bir, böyle bir hızlanma sağladı dokuz bin yedi yüze doğru ama bunu gerçekleştiremedi. Dolayısıyla biz portföyü sekiz hisseyle birlikte yüzde eksi beş nokta birlik bir geri çekilmeyle tamamladık. En yüksek performansa baktığımız zaman portföy yüzde onluk bir getiri getirdi ama en düşük performansa baktığımız zaman da yüzde yedilik bir götürü gerçekleştirdi. Yani aslında oldukça aşağı yönlü bir eğilimi portföyden de anlıyor olacağız. Yine aynı şekilde sekiz tane hisse Haziran ayında önereceğiz. Batıçim devam ediyor pozisyon. Aslında orada bir güçlenme olabilir. Yani B S Ö K ve Batıçim'de yine performans bitmiş değil ama ortam çok elverişli değil. O nedenle burada devam ediyoruz. Ecilç burada bizim için Haziran ayında takip edeceğimiz hisseler arasında. Doko, E K G O, Genilaç, Katılım Ev, Sabancı Holding ve Tap Gıda. Bu sekiz tane hisseyi Haziran ayında takip edeceğiz. Performansını ölçmeye devam edeceğiz. Şimdi aslında bunlara baktığımız zaman bazıları çok e, hani bilançodaki performansıyla birlikte yükselişe meyilli, bazıları defter değerinin altında e, fiyatlanıyor ama borsa buna şu anda bakmıyor. Yan tahtalar ve halka arz olan şirketler halka arz endeksindeki performansı devam ediyoruz. Haftalarca boyunca bu tarafa teveccüh olduğunu izliyoruz ama endeks bu ay eğer bir tepki hareketini alırsa o zaman geride kalan ve endekste güçlü olan şirketlerde çok fazla geride kalmıştık olduğundan dolayı daha da hızlı bir performans görmemiz mümkün.
Şöyle kısaca e, teknik göstergelerine bakmak gerekirse eğer, mesela Batıçim'de geçen ay da güzel bir performans gerçekleştirmişti ama beş sıfır dört seviyesi üzerine yerleşemiyor. beş sıfır dört seviyesi üzerine yerleşirse daha da güçlü bir potansiyelden bahsedebiliriz. Ecilç'te e, aslında ana göstergeler yukarı yönde bir sıçramayı veriyor. Ama şu anda biraz daha hani destek bölgesi olan e, kırk beş yirmi beşin üzerinde çok güçlenemedi. Burayı çok atamadı ama kırk beş yirmi beş seviyesi üzerinde kaldıkça elli seviyesine doğru bir hareket alanı oluşabileceğinden bahsedebiliriz. Doko'da yedi bin kırk beş seviyesi önemli bir destekti. Üzerinde güçlenme alıyor. Büyük bir ihtimalle bir önceki e, dirence doğru, yani sekiz bin beş yüz on beşe doğru bir hareket almamız mümkün diyebiliriz. E K G O'da çok geride kalmışlık var. Geçen iki hafta boyunca aslında yirmi iki haftalık ortalamasının üzerine atabildi ama bu seviye üzerinde güçlenemedi. Yani on üç yetmiş iki seviyesi üzerinde kalması olumlu ama bunun üzerinde güçlenmeye ihtiyacı var. Eğer bunu sağlayabilirse çok rahatlıkla bir önceki tepe olan on beş sıfır beşin üzerine atar ve burada e, tekrardan bir performans gerçekleştirebilir. Gen ilaca baktığımız zaman da yüz yirmi sekiz seviyesinin, yüz yirmi dokuz seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Burada da teknik göstergeler olumlu. Yani dipten gelen bir yukarı yönde eğim var. Eğimin yukarı yönde olması, R S I'ın, M A C D'nin ya da işte kısa vadeli M A C D'nin yukarı yönde olması aslında tepki hareketlerini beraberinde getiriyor. E, bunun için sadece endeksteki performans güçlenmesine ihtiyacımız var. E, yüz elli dört seviyesinin üzerine atabilecek bir güce sahip diye düşünüyorum Gen İlaç'ta. Katılım evde aslında e, bilançolar çeyreklik bazda oldukça güçlü geliyor ama katılım evdeki o geri çekilme, çok ciddi satış baskısından sonra güçlenme çok zor olmuştu. Burada da biraz daha yüzün üzerinde yüz yirmiye doğru bir performans oluşmasını ve bunun devam etmesini açıkçası beklemekteyim. Sabancı Holding'de bir tepki gelebilir. Yani eğer bu ay Haziran ayında Merkez Bankası'na yönelik beklentiler oluşursa bankalarda tepki hareketi ve bununla birlikte holdinglerde bir hareketlilik görmemiz mümkün olacak. Ben Sabancı Holding'i biraz daha bu şeyde Haziran ayında ön plana çıkardım. seksen iki buçuk seviyesinin üzerine yerleşmesi ve bunun üzerine atması lazım. Bundan sonra seksen dokuz gibi seviyelerden bahsedebiliriz ama halen daha potansiyel çok e, aşağıda. E, bankaların güçlenmesi lazım ki holdinglerde bir hareketlilik oluşsun. Dolayısıyla böyle de bir şerhimiz var açıkçası. E, Tap Gıda'da ise bence çok olumlu bir bilanço dönemi geçirdi. Finansal omurgası güçlü olan şirketlerde aslında bunu biz hissettik. Yani defansif kaldığını ve endeksteki geri çekilmede çok daha güçlü durduğunu hissettik. Burada da yüz altmış altı seviyesinin üzerinde Kalmaya devam etmesi halinde yüz seksen dörtlerin üzerine çok rahat bir şekilde yerleşebileceğini açıkçası düşünüyoruz. E, Mayıs ayı zordu, hisseler anlamında da çok zordu ve e, tabii ki bunun da bir duygu birikimi ya da e, bir kontrol, e, yatırım yapma hissiyatını kontrol de çok zor oluyor. E, Dolayısıyla portföylere ara verenler, hiç aramayanlar ya da işte kısa vadeli bakmayanlar da oluyor. Çok haklısınız açıkçası. Ama Haziran ayı ile birlikte bir miktar tepki hareketi oluşursa bu tersine dönebilir. Faiz indirimlerine ihtiyaç duyuyor piyasa. on dokuz Haziran'daki Merkez Bankası'nın faiz kararı da bu anlamda çok çok önemli olacak. Umarım bizim için Haziran ayı çok daha güzel geçer. Herkese iyi aylar diliyorum. Hoşça kalın.